Kapuna geldiler ümmet Muhammed. Dilerler merhamet, şefkat Muhammed. Habibullah'ın bu şirk diyen bazı kabilere söylüyorum. Tasarruf, yani batında olan, gaybde olan her şeyin zahirde bir nişanesi vardır. Allah bunu ortaya koymuştur. Çok basit bir şey söyleyeyim mi? Kredi kartıdır. Kredi kartı limitin içinde sana ne alacağın ancak Allah yasak eder. Şunu alabilirsin, alamazsın. Geri kalan helal hudut içinde, kredi kartı limitinde sen bunu alamazsın diyen, diyebilecek kimse var mı? Mesela Sırrı Süleyman şeyhtir. Ne buyuruyor? İşte bu sana ata ettiğimiz mülkündür. Diler ver, diler kıs diyor. Senden sorulmayacak. Şefaatle ilgili de ezberden dört ayet söyleyebilirim. Yok diyenlere. Ben fakir gibi bir aciz. Ezberden dört ayet. Ayet diyorum ha, hadis demedim. Ayet söyleyebilirim. La yemlikune şefaate illa men ezine lehur rahman. İlla men şehide bil hak. Bunlar hepsi ayettir. Şefaat vardır. Tasarrufat da vardır. Mertebeye göre de limit vardır. Nişanesi ne? Kredi kartı. Bu kadar basit. <laughs> Yok deme. Var. Cebinde kullanıyorsun. Var ya. Var. Ya onlar da, o da insan mesela. Ya o da insan, sen de. Sen müdürün aynı maaşı alıyor musun? Aynı sırlara vakıf mısın? Patronun ile aynı masalarda oturup yemek yiyip ortak kararlar için fikir beyan ediyor musun? Sen de insansın değil mi? Hakikati söyleyeyim mi? Sen insan değilsin. Hayvansın. Ben de hayvanım. Henüz insan değil. Evet. Hakikatten yani hakikati hazmedecek kişiler için söyledim. Sırrı insan ebrar mertebesindedir. Ondan evvel beşer mertebesi vardır. Beşer mertebesi o da salihindir. Beşer ve insan. Tin, tinden sonra ne var? Nutfe var. Bunlar nasıl ki hilkatte türlü merhaleler, hakikat ilminde de hepimiz insan değiliz ama imkanı insan üzereyiz. İnsan olmakla imkanımız var.
Anlatabildim mi? Hasılı. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Canını satanlar var. Merdatillah için canını satan kullar vardır diyor ayette. Allah merdatillah diyor. Merdi, merdanın, mer, merdiyenin üstü. Yani merdiye dişi ise merda erkektir. O mertebenin müennes ve müzekker mertebeleri vardır. İzah edebildim mi? Hasılı bazısı da vardır ki Allah için, merdatillah için canını satar diyor. Ya Allah'ın söylediği ayet bu. Sen canını değil, malını satmadın. Nasıl sen onunla aynı mertebenin, aynı tasarrufatın, aynı hazzın, aynı ikramın, aynı irfanın ehli olacaksın? O da beşer, sen de. Ama la kel beşer diyor Habibullah için, değil mi? Bel huve yakutun beynel hacer. O da evet beşerdir diyor ama senin gibi beşer değil. Belki diyor taşlar içinde yakutun yeri gibidir. İzah edebildim mi? Dışı sana benzer, içi sana benzemez. Evliyaullah da öyledir. Hazreti Cerrahi Sultan'ın Mürşid-i Dervişan diye bir eseri var. O kadar muhtacız ki o esere ama hikmeti tam fehmedemiyorum. Hazreti onu şerh etmeyi yasak etmiş. Yalnız şeyh ve halifelerindir. on iki babdır o. Mesela bir tanesinde buyuruyor ki, sen diyor şeyhin zahirini bilemezsin. Nasıl ki batınını bilesin diyor. İzah edebildim mi? Nereden anlıyoruz? Ee, Vallahu ya'lemune ve entum la ta'lemun. Allah kuşatır da bilir. Siz önünüzdekini bilemezsiniz. Entum la ta'lemun o demek. Anlatabildim mi? O yüzden konmadığın daldan ötme. Konmadığın daldan ötme. O dala konanları da hu çek, başını kılıçtan kurtarırsın. Himmete la, nail olursun, şefaate nail olursun. İşlerin kolay gider. Men a'dali veliyen fe azentuhu bil harb, hadis-i kutsi'de. Dostuma düşmanlık edene savaş ilan ettiğimi duyururum diyor. Aman ya Rabbi. Kapına geldiler ümmet Muhammed, dilerler merhamet, şefkat Muhammed. Cihâna Hak teâlâ kıldı ihsan, vücudun ayeti rahmet Muhammed. Ben Nebi Rahmeyim diyor ya. Ayetin rahmet. Rahmetin ayeti senin vücudun, varlığın demek. Cismin değil dedik ya vücut. O cisimde ve o kimlikte, o hüviyette bulabileceğin her şeyin toplamına vücut denir. Onda bulabileceğin her şey.
Seninle oldu Hakk'ın sırrı zahir. Sen oldun menba hikmet Muhammed. Hak seninle, madem ki mahluk olarak faş etti senin nurunla kendi tecellisini, o zaman sen Hak seninle zahir oldu Hakk'ın sırrı. Hakk'ın sırrının ilk zahir olduğu tecelli vahdaniyet demiştik. O Rabbi yine Rabbi'ye ait, Rabbi Subhani'ye ait bir sır, bir tecellidir. Ondan sonra vahidiyet o Habibullah'ladır. Mahlukun başladığı. Evet, şe şerefyab oldu pabuşunla eflak. O yüzden buldular Rıfat Muhammed. Allah Allah. Pabuş. Farsça bu. Yani zuhurunla diyelim. Pabuş, pa ayak demek. Ayak basmanla, kadem basmanla eflak, felekler. Yani felekler de onurdan yaratıldı ya, sanki her bir merhaledeki tecelli Habibullah'a kadem basmış gibidir. O yüzden buldular Rıfat Muhammed. Rıfat, yücelik buldular felekler. Felekler zahire göre yüce ya, yüce mertebe ya. Nebilerle veliler babı hakta, seninle buldular kurbet Muhammed. Fıtrat Habibullah'tır ya. Fıtrata muvafakatle kurbet bulunur ya. Sırrı Muhammed Mustafa ile kurbet buldu. Kim bulduysa diyor. Çok güzel. Hu benim sultanım. Sen oldun mahremi bezmi ilahi, edib canan ile sohbet Muhammed. Yani mahremi bezmi ilahi. Yani ilahi ortamın, o ilahi meclisin e, mahremi. O meclise sen girdin. Kabe Kavseyni. Ev edna kadar derun bir mecliste sen bulundun. Ki meclis dediğin Rabbi Subhani ve sen. Başka mahluk yok. Evet. Edib canan ile sohbet Muhammed. O bezme hadim olmayınca Cibril sana kimdir ider hizmet Muhammed? Allah Allah. Cibril dahi seninle diyor o mertebeye kadar gelemedi. Artık sana kim hizmet eder diyor. Yani senin hizmetine kim yaraşsın? Senin hizmetine yaraşacak kul kimdir? Cibril dahi bir, bir dem geldi, senden ayrılmak zorunda kaldı. Ay, Sezai var kapısında niyaz et. Seni reddeylemez elbet Muhammed. Ne kadar güzel. Ha, Hasan Sezai Sultanıma da aşkı niyazlar olsun. Allahümme ec'al nebiyyena salavatuke aleyhi ve ala alihi yevmel kıyamete ekraben nebine minke meclisen ve emkenehu minke şefaate ve ecellehu indeke kadren ve evcehehu indeke caha ya erhamer rahimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke rabbena ve ileykel masir. Hayırlar fethine, şerler define, günahlar affına, ayıplar setrine, insu can necatına, aşıkan vuslatına, zineti ve kıymeti Ahmediyelerden nasipler kılınmaklığımıza, Lillahi Teala'l Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellimen teslim.
Merhaben bik ya Mustafa, merhaba. Merhaben sahibu safa, merhaba. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. Dem Hazret Seccad, tekabbel minna kerem Mevla bismi zatike ya Allah. Hu tekabbel Allah illallah. Esselamu aleyküm efendim, fi emanillah. İnşallah yine görüşmek üzere.